Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda yeni bir meme coin ön satışıyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu meme coin Bitcoin ETF token. Peki Bitcoin ETF token ne? Biliyorsunuz hepimiz de bekliyorduk, Bitcoin ETF'i onaylandı. Hatta ilk Bitcoin ETF'i borsada işlem görmeye de başladı. Peki öncelikle Bitcoin ETF ne ve şu an tanıttığım Bitcoin ETF token ne? Arkadaşlar, Bitcoin ETF, Bitcoin yatırım fonu. Bitcoin'i öncelikli olarak ele alan, tabii ki Bitcoin yanında diğer tokenları da sunuyor ama çoğunluk olarak Bitcoin'i önceliklendiren bir yatırım fonu. Bunu hepimiz biliyoruz. Şu an tanıttığım Bitcoin ETF token ise yine adını Bitcoin ETF'inden alan ve onun haberleriyle şekillenen bir meme coin. Zaten birazdan yol haritasına gelince daha iyi anlayacaksınız. Bu meme coin arkadaşlar şu an 0.005 dolardan satılıyor. Yani 1 BTC ETF eşittir 0.205. Şu ana kadar 45.000 dolar fon topladı ve totalde 420.000 dolar fon toplayacak. Daha sonra borsa listelemesi gelecek. Genel olarak meme coinler normal kripto varlıklara nazaran daha volatil varlıklardır. Evet, daha yüksek oranlarda getiri kazandırabiliyorlar fakat daha az da kazandırabiliyorlar arkadaşlar. Hatırlarsanız size Bitcoin 2.0 BTC20'yi tanıtmıştım ve BTC20 4-5 katı rahat satış fırsatı sunmuştu. Yani peak yaptığı en yükseği söylemiyorum, haftalar boyunca durduğu yerden bahsediyorum arkadaşlar. Yani bunun da adında Bitcoin ETF olduğu için insanlar Bitcoin ETF token'a, bu meme coin'e yanaşabilirler. Zaten Bitcoin ETF'indeki hareketler, onaylamalar, pazarının büyümesi yine Bitcoin ETF meme token'ına da yansıyabilir. Hatta biliyorsunuz Elon Musk'ın herhangi bir tweet'i bile aynı token olmasa bile benzer bir meme token olsa bile onu bile fiyatlıyordu. O yüzden Bitcoin ETF adından dolayı ve yol haritasından dolayı yine fiyatlayabilir arkadaşlar. Tabii ki fiyatlayabilir ama biz yine riskimiz dahilinde alımlar yapacağız. Kesinlikle yüksek miktarlarda alımlar yapmayacağız. 50-100 dolar veya sizin bütçeniz ne kadara el veriyorsa, ne kadar risk edebiliyorsanız o kadar risk ederek alım yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama daha yükseklere kesinlikle alım yapmayın. Zaten projenin Twitter ve Telegram hesaplarını takip edebilirsiniz. Listeleme olduğu vakit yine bitcoinetftoken.com'dan, yani bu siteden olacak. Geleceksiniz, tokenlarınızı, BTC ETF tokenlarınızı claim edeceksiniz. Claim ettikten sonra direkt olarak satabileceksiniz arkadaşlar. Herhangi bir kilit söz konusu değil. Peki nasıl satın alabilirsiniz? Ethereum, USDT ve kredi kartıyla satın alımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz.
Ethereum alacaksanız arkadaşlar Ethereum'u seçiyorsunuz. Daha sonra ne kadarlık Ethereum'la almak istiyorsanız o kadar yazıyorsunuz. Atıyorum 0.05 Ethereum'luk alacaksınız. Karşılığında direkt olarak ne kadarlık BTCETF token alacağınız da yazıyor. Şu anki fiyatı 0.205 ama şu üstteki süre dolduktan sonra bu fiyat artacak. Ve ön satış bitene kadar arkadaşlar fiyat artmaya devam edecek. Daha sonra bir listeleme fiyatı olacak. Tabii ki şu anki fiyattan daha yüksekten listelenecek ve umuyorum ki arkadaşlar 2-3 katı gitsin. 2-3 katı gittikten sonra veya 2'ye katladıktan sonra dilerseniz ana parayı çıkartabilir ve yolunuza elinize kalan BTCETF tokenlarla devam edebilirsiniz. Tabii ki satmak istemiyorsanız, ne kadar yükselsin ben satmayacağım diyorsanız staking mekanizması da var arkadaşlar. Gelip stake edebilirsiniz. Stake ederek elinizdeki BTCETF tokenların adedini çoğaltabilirsiniz. Şimdi satın almak için arkadaşlar direkt olarak Buy with ETH'ye tıklayarak alım yapabilirsiniz. Yine USDT ve kredi kartı için de geçerli. Görmüş olduğunuz gibi burada da nasıl alım yapabileceğinizi gösteriyor ve stake mekanizmasından da bahsediyor. Düşük fiyattan alıp tokenlarınızı çoğaltın diyor stake mekanizmasıyla. Tokenları ön satış bittikten sonra, sonuçlandıktan sonra yine aynı sayfadan claim edebiliyoruz, cüzdanımıza çekebiliyoruz. Şu an alım yaptığımızda cüzdanımıza tokenlar gelmiyor. Bizden para gidiyor ama cüzdanımıza gelmiyor. Ön satış bittiği vakit tokenları direkt olarak çekebiliyoruz. Şimdi geldik projenin yol haritasına. Arkadaşlar BTCETF token'ın, bu meme coin'in yol haritası şöyle. Genel olarak burn mekanizması yani tokenları yakma ve stake ödüllerinin yükselmesiyle alakalı bir yol haritasına sahip. Öncelikle BTCETF'nin doğuşu diyor, ön satıştan bahsediyor. Daha sonra BTCETF'nin pazarlaması olacak. Yani bunu piyasaya pazarlayacaklar. Ardından arkadaşlar token piyasaya çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Peki daha sonra ne oluyor? Daha sonra token'ın arzının %25'i yine zaman içinde yanacak arkadaşlar. Yani token arzını azaltacaklar. Elimizdeki token arzı az olduğu için bir tane token'ın fiyatı yükselecek. Yani genel kanı bu yönde. %25'ini yakmayı düşünüyorlar. Bu gayet büyük bir oran arkadaşlar. Peki daha sonra ne olacak? Daha sonra şöyle. Total BTCETF token'ın volümü yani alsat hacmi 100 milyon doları bulduğu vakit arkadaşlar total arzın %5'i yanacak.
Ve satarken, bu token'ı satarken uygulanan o %5'lik kesinti %4'e düşecek. Bu şekilde bir yol haritası var ve son olarak arkadaşlar, Bitcoin fiyatı 100.000 doları bulduğunda satıştan herhangi bir kar payı alınmayacak. Yani ne görüyorsanız o kadar satacaksınız. Satış tax'i arkadaşlar %1'den 0'a inecek. Total arzın %5'i daha yanacak. Yani böylelikle %25'i yanmış olacak. Evet arkadaşlar, bence bir meme coin'e göre gayet güzel bir yol haritasına sahip. Devam edelim, geldik sıkça sorulan sorulara. Bunu kendiniz okuyabilirsiniz ama benim size göstermek istediğim BTCETF token'ın token ekonomisi. Arkadaşlar, total arz 2 milyar 100 milyon adet. Yani bir meme coin için bence normal bir arz. Onun dışında %40'ı ön satışla, yani 840 milyonu ön satışla satılacak. %25'i stake ödüllerine eklenecek. Yani biz satın aldıktan sonra stake edersek 525 milyon token arkadaşlar stake'e ayrıldığı için biz oradan pay alacağız. %25'ini yakacaklar. Zaten yol haritasında ayırmışlardı. 525 milyon token yanacak. %10'unu da likidite için ayırmışlar. Yani listeleme günü geldiğinde daha iyi satmamız için merkeziyetsiz borsalara ve merkezi borsalara likidite lazım. Onun için de %10 ayırmışlar. Yani %10'luk BTCETF token'ın arzı likiditeye gidecek. Ön satışın başlangıç fiyatı 0.005 dolar. Ve initial market cap arkadaşlar 12 milyon dolar olacak. Tamamen satıldıktan sonra 12 milyon dolarlık bir market cap'e sahip olacak. Evet arkadaşlar, genel hatlarıyla BTCETF token ön satışı bu şekildeydi. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz veya Telegram kanalıma gelebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.